Bahadır çok özel iki dosyasıyla masamızı onurlandırdı diyelim ve hemen yanına geçeceğim. Bahadır'ın şimdi ise Murat Ağırel'in beş yüz on beşler dosyasına başlayacağız bu kuşakta. Dehşetle dinleyeceksiniz. Ben yerimi alırken Murat başlasın. Murat'cığım, anlatır mısın beş yüz on beş dosyasını bize?
Evet. Geçen hafta e, tüm Türkiye Adana'daki bir grubun ellerinde silahlar ve kesici aletlerle birlikte yürüyerek e, bir videosuna tanık oldu. Tabii herkes de bu videoya tepki gösterdi. Dolayısıyla bu videodaki e, cüretkarlığı sorgulamaya başladı. Kimdir bunlar, nedir bunlar diye. Tabii o sıradaysa e, valilik bir açıklama yaptı. Valinin açıklamasında dendi ki iki gün önce çiftliklerde çalışmak üzere sabah saatlerinde işe giden bir grup ellerinde sopalarla kendi arasında tartışmış. Olay, olay çalışacakları tarlaların yakındaki mahallede meydana gelmiştir. Olaya karışan kişilerin tamamı yakalanmış olup haklarında hukuki süreç yürütülmek suretiyle geri gönderme merkezine teslim edilmişlerdir diyor. Şimdi e, Sayın Valinin bu açıklamasından sonra e, tabii ki biz de bununla ilgili başka şeyler var mı diye araştırmaya başladım. E, araçların arkasında beş yüz on beş ibaresini görüyorsunuz.
Bir de Osmanlı tuğraları var genel.
Şey kılıç.
Kılıç ve Osmanlı tuğraları.
Araplar için kılıç çok şeydir böyle, belirleyicidir. Bizde de biliyorsunuz. E, hatta fetva, hutbe okunmuştu Ayasofya açılırken yine elde kılıç vardı.
Doğru.
Hatta Trump e, Amerika şey Arabistan'ı ziyaret ettiğinde kılıç dansı yapılmıştı. Kılıç o coğrafya için çok önemli bir şey. Şimdi bu nedir? beş yüz on beş nedir? E, beş yüz on beşin anlamı nedir? Niye bu şekilde e, bütün her yerde bunu görüyoruz? Hatta bununla ilgili birçok sosyal medya sitede, sosyal medya sitesinde bunlarla ilgili açılmış gruplar var. Birbirleriyle ilgili etiketleyerek paylaşımlar yapıyorlar.
TikTok'ta, Facebook'ta,
Evet, araçlarının arkasında beş yüz on beş yazıyorlar. E, paylaşımlarına özellikle beş yüz on beş yazıyorlar. Ellerinde e, otomatik silahlar, e, kesici aletler, e, döner bıçakları, sopalar ve gruplaşıyorlar. Ve bu
Adana'daki görüntülerde gördüğümüz gibi.
sadece Adana'da değil, Gaziantep'te, Kilis'te, Antep'te, Kilis'te, Doğu ve Güneydoğu illerinde bütün her yerde beş yüz on beşleri görüyoruz biz.
Sonra yaygın Nevşehir'de gördüm ben bir. Nevşehir'de de vardı galiba.
Peki kimdir bu beş yüz on beşler diye araştırmaya başladım ben. Bu geniş bir coğrafyaya yayılmış e, Arap aşiretlerinin kendine özgü rakamları varmış. İşte bunlarla ilgili de aslında e, yine bugün Habertürk yazarlarından e, değerli büyüğümüz e, bununla ilgili e, Kemal abi bir yazı yazdı. Orada deve güreşleri yapılırken işte kullanılan bazı şeyler vardı. Sonra bu aşiretlerin numaraları haline geldi. Başka aşiretlerin de numaraları var diyor. beş yüz on beş aslında e, Osmanlı'ya isyan eden Osmanlı'ya isyan eden Haşimilerin e, sem, se, sembolize eden bir rakam olarak ortaya çıkıyor. Daha çok Arap milliyetçiliğini e, alameti olarak e, tanımlanıyor tabii ki bu. E, ardından e, Haşimiler ya da Haşimoğulları ya da işte Haşim Hanedanı ismini Hazreti Muhammed'in büyük büyük dedesi Haşim bin Abdülmecid'den, e, Abdülmenaf'tan aldığı e, iddia ediliyor. Kayıtlara göre Birinci Dünya Savaşı sırasında e, İngiliz desteğiyle Osmanlı Devlet, Devleti'ne e, isyan etmiş Arap Yarımadası'nı kontrolünde bulunduran fakat birkaç yıl sonra Suudi Hanedanlığı'na yine bir isyanla kaybeden aşiretten bahsediliyor. beş yüz on beş onun simgesi. E, sonra da başta Ürdün ve Su- Suriye olmak üzere Orta Doğu'daki bütün ülkelere yayılmış bu hanedanlık. beş yüz on beş diye tabir edilen Haşimi Hanedanı e, yayınlanmış. Peki beş yüz on beş sembolüne gelirsek bu da e, Arap milliyetçiliğini en sıkı şekilde savunan El Naim, Kariş, Selim, Haziyel, Kenani aşiretlerinin de sembolü aynı zamanda. Birçok aşiretin de sembolü haline gelmiş bu beş yüz on beş. beş yüz on beş sembolünü kullanan Suriyeliler, kişiler ve gruplar aslında bu yöntemle e, sığınmacı olduklarını, mülteci olduklarını ve e, Türkiye'ye karşı da bir çeşit e, gövde gösterisi e, yaptıklarını düşünüyorlar. Yani biz aslında buradayız. Bakın Türkiye'de de artık varız. Biz burada da örgütlüyüz. Burada yalnız değilsiniz. Biz birbirimizi yine bulmamız gerekiyor diye bu aşiret mensupları birbirleri arasında e, haberleşiyorlar.
Haberleşiyor.
Tabii ki bu insanlar belki de Haşimi değil ancak e, kendilerini var ederek bu şekilde örgütlenmeye çalışıyorlar. E, eğer iddia edildiği gibi Türkiye içerisinde de e, özellikle Güneydoğu e, illerinde ya da işte Çukurova bölgesinde böyle afişe edecek kadar yapılanmaya giderlerse e, tabii ki eminim ki istihbarat birimleri ve emniyet bunlarla ilgili bir takım operasyonlar yapacaktır. Bunları alaşağı edecek kadar güçlüyüz. E, bunlar takip ediliyor. Ben bununla ilgili emniyet güç, emniyet e, mensuplarını da aradım. Sordum. Evet dedi, bizim de takibimizde. Takip ediyoruz, bilgimiz var.
Ee, sekizi galiba Adana'da gözaltına alınmıştı. Ee, diğerlerinin kimlik tespiti yapılmaya çalışıyordu. Diğer illerde var mı bilmiyorum. Bir bölümü de deport edilmiş galiba bugün.
Ya aslında buradaki şey şu.
Yani sınır dışı edilmişler.
E, öyle bir e, politikasızlık var ki mülteci sorunu var, sorunumuz var. İnanılmaz bir göç politikası var ve olmayan bir politikamız var. Türkiye'ye yerleşmiş milyonlar var ve bu milyonların içerisinde e, bizler e, bu tür mültecilerin ülkelerinde rahat, refah içerisinde yaşaması için gitmesini istiyoruz. Tüm Türk toplumu bunu istiyor. Burada yalnız şöyle bir sorun çıkacak ileride karşımıza. Bunu yazdığım için aslında bazı eleştiriler de aldım ve konuştum da onlarla. Bu kişilerin sayısı çok fazla. Bahsettiğim geri gönderemeyeceğimiz dediğim kısım var yazımda. O da şu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verdi bu ülke.
Burada doğmuşlar var.
Burada doğup büyüyenler var ve aynı zamanda burada evlenenler var.
Üstelik doğmuşlar.
Bakın yasal evlilik yapanlar var. Bir de yasal olmayan evlilikler yapanlar var. Birçok yerde ikinci, üçüncü eş olarak alanlar var.
Yani bizim medeni kanunumuza uygun olmayacak şekilde.
Tabii ki onların e, Doğum yaptı bu insanlar.
Aynen. Evet.
Çocuk doğurdular ve öyle bir doğum bizimki gibi değil.
Aynen.
üç, dört, beş çocuk yaptılar. Ve bu insanlar o doğan çocukları Türkiye'de doğduğu için Türk kimliğiyle doğdular. Ve burada var, hazır oldular şu anda. Şimdi sayıları da hiç azımsanmayacak kadar çok milyonlara varıyor. Ben bunu kaynaklardan doğrulatmaya ve tam net sayılar almaya çalıştım. Çok samimi söylüyorum, alamadım.
E, TÜİK ölüm rakamlarını açıklamıyor ya işte tam da bu nedenle göç rakamlarını da açıklamıyor.
Göç rakamları da yok.
Yani ne pandemideki net rakamları biliyoruz ne ülkedeki misafirlerimizin net rakam.
Murat, peki bu, bu beş yüz on beş işaretini kullanan aşiretlerin e, Özgür Suriye Ordusu ya da oradaki o Esad rejimine karşı savaşan gruplarla bir ilişkisi var mı? Yoksa bunlar hani mülteci olarak mı gelmiş, yoksa orada aynı zamanda savaşmış Selefi?
Evet, var deniyor. Yok, Selefi örgütlerle bağ olduğu söyleniyor.
Evet.
Ee, aynı zamanda oradaki cihatçı örgütlerle de bağ olduğu
Yani bir eğitim, bir askeri eğitim almış.
bahsediliyor. Cihatçı örgütlerle savaşmış, oradaki e, yapıların içerisinde bulunmuş olan kişiler bunlar diyorlar. Mesela Adana'daki, ben Adanalıyım zaten. Adana'daki dostlarımı aradım ben. Nedir ne değildir diye. Ya dedi bunlar aslında biz dedi hani itidalli, dur, itidalli durmaya çalışıyoruz Murat dedi. Buradaki sorun çok daha büyük, Adana'daki sorun. Bu sadece şu anda sosyal medyaya düşüp de yayılan olay dedi.
Su yüzüne çıkan bölüm.
Su yüzüne çıkan dedi. Burada çok daha büyük olaylar yaşıyoruz. Bunlar kendi aralarında inanılmaz büyük derecede çeteleşmiş ve gettolar oluşturmuşlar. Bazı sokaklara, bazı mahallelere neredeyse girilemeyecek duruma gelmiş. E, adeta e, çeteler kurmuşlar ve bu çeteler vasıtasıyla da ilk başta kendi vatandaşlarını, bakın altını çiziyorum, ilk başta kendi vatandaşlarını tehdit etmek suretiyle Türk vatandaşlarını tehdit ediyorlar diyor. Ve burada diyor biz bunları tabii ki görüyoruz. Normalde vatandaş ayağa kalktığı zaman hani on günlük bir süreç bu diyor. Peki ne sürecinden bahsediyorsun dedim. Buradaki o çete denilen tabirleri, çete denilen tabir edilen tırnak içerisindeki kişilerin e, nasıl diyeyim sana etkisizleştirilmesi. Fiziki güç mü dedim? Hayır hayır alakası yok dedi. Kimse şimdi bulaşmak istemiyor, konuşmak istemiyor, tartışma çıkmasını istemiyor. Çünkü herkesin canı burnunda. En ufak bir hareket, çok samimi söylüyorum, bu bizim il ve buradaki illerde patlamaya sebep olacak Murat diyor.
E işte bugün Esenyurt'ta yaşadığımız o saldırı gibi yani öyle bir bıçak sırtı ki bu.
Evet.
Bahadır, çok kritik bir soru sordum. Bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok mutluyuz seninle aynı masayı, ekranı paylaşıyor olmak.
Biraz Timur'un şey nöbetçi yorumcusu gibi oldum. Onun, onun alanına gireceğiz ama.
Ya yani belli mi olur, belki yatıya kalırsın, belki şuraya küçük bir çadır kurarız.
Tabii. Yani Timur daha böyle organize suç masasından olduğu için daha hakim.
<laughs>
<laughs> Ben biraz daha mali mali şube gibi kalıyorum.
Zaten bugün bize şey şeklinde yazıyor.
Evet.
Kokain operasyonu var abi, farkında mısınız? Ya farkında olsak ne yazar,
Yani biraz
Kaçakçı, kaçakçılık şube, mali şube.
anlamıyoruz ki. <laughs> Evet aynen.
hani, hani onun şeyini doldurmaya çalışacağız ama hani o daha böyle e, o işleri sevip heyecanlandığı için daha bir hikayesini şey yapabiliyor.
<laughs> Hay Allah. <laughs> Çok tatlısın Bahadır. Şimdi Bahadır, önemli bir soru sordum. Yani Murat'ın anlattığı boyutuyla insanda ilk anda Bir yabancı ülkede mülteci olmak veya sığınmacı olmanın getirdiği duygusal bir refleksle yan yana gelmek ya da getolaşmak meselesi gibi önce duyduk.
Ben burada neyi görüyorum biliyor musun?
Ama senin sorduğun soruyla, çok pardon, olay başka bir boyut aldı.
Başka bir boyuta gidiyor. Çünkü yani
Yani sen diyorsun ki birilerin bir el, bir odak, bir şeyler olsun mu istiyor ülkede?
çok doğru. Yani şöyle
Yani böyle bir şey.
Zaten orada ne var biliyor musun Bahadır?
şuydu aslında soru.
Benim özellikle çok defalarca yazdığım şey şu. Türkiye'de bir dönüşüm yaşa- yap- yapılmaya çalışılıyor. Dönüşüm yaşatılmaya çalışılıyor. Türk kültürünün yok edilip e, Arap ve Selefi kültürünün ülkeye yerleştirildiği bir e, yönetim tarzının benimsetilmeye çalışılıyor. İşte tarikatlar, cemaatler vasıtasıyla eğitim dört altı yaş arasındaki çocukların bile Kur'an okudu. Neredeyse ana rahminde Kur'an öğretelim boyutuna getirildiği bir noktada e, Arap kültürünün de bu tür e, ya, yasa dışı demeyeyim ama e, mülteciler eliyle getirilip yerleştirilip o kültürün de benimsetilmesi ve onlarla bir e, daha doğrusu bir dezenformasyon yaşatılmaya çalışılıyor Türk milletine, Türk kültürüne.
Çok doğru. Ya burada şu tabii Murat'ın anlattığı şey şuradan önemli, bu beş yüz on beş işi.
E, planlı yapıldığını düşünüyorum ben.
Şimdi bir mülteci nüfusu var çok yüksek. Onun kendi getirdiği pek çok sorun var zaten. Hani sosyal sorunlar, ekonomik sorunlara tartışıyoruz.
Yani maddi, manevi, sosyolojik olarak çok taşıyabileceğimizin üzerinde büyük bu.
Bunlar o yüzden sordum. Hani o da zaten büyük oranda teyit etti bu bilgileri. Bunlar eğitim görmüş, organize insanlar. Hani bir yerde savaşmışlar ve çok ağır bir savaş geçirmişler.